Merhaba, ben Deniz Sinan Altıntaş ve uzmanlık alanım eski sevgiliyi geri kazanmak ve ayrıca w w w nokta aşk acısı, aşk eksi acısı eksi kocu nokta com isimli internet sitesinin sahibiyim. Ve bugün sana e, eski sevgilinle iletişimi kestin. Benim önerilerimden dolayı, söylediğim şeylerden dolayı öne-, iletişimi kestin ve bu sevgilin geri dönmüyor. Ne yapacaksın? Yazsan mı ona? Sabırsızlanıyorsun. Ne yapman geri, e, gerekli bu durumda? Bu soruyu yanıtlamak istiyorum. Çünkü bu soru birçok kez e, bana soruluyor. Bugün bu sorunun cevabını vermek istiyorum. Evet. E, birçok insan eski sevgilisini geri kazanmak için tabii e, internet üzerinde veya normal hayatta bir arayış içine giriyor ve ben onlara şunu tavsiye ediyorum. Eski sevgiliyle iletişimi ko-, tamamen kes. E, şimdi bunu dayan-, buna dayanamayanlar var. Hani eski sevgiliyle bir an önce, e, e, tekrar iletişim içinde olmak, ona sürekli yazmak isteyenler, onun her an ne yapma, <laughs> ne yapmak, e, ne yaptığını öğrenmek isteyenler var. Onlara diyorum ki, onlara diyorum ki kesinlikle bu davranışınızı bir taraf bertaraf etmeniz gerekiyor. Çünkü asıl eski sevgiliyi geri getirmeyecek davranış şekli budur. Ee, ve birçok insan da sabırsızlanıyor ve eski sevgilisi ona geri dönmeyince, o iletişimi kesince ne yapacağını şaşırıyor. Burada bunu yapmamızın sebebi şu. Ee, eski sevgiliye seni özlemesi için bir fırsat vermek. Bu çok önemli. Ee, eski sevgilin de bir insan, onun da seni özlemesi için bir zamana ihtiyacı var. Sen ona sürekli yazıp buna bu fırsatı ver, vermezsen ona, o seni özlemeyecektir. Ve bu arada da kendini toparlama e, dönemi diyelim. Kendini toparlaman gerekiyor. Özgüvenine kavuşman, kendini iyi hissetmen gerekiyor. Tekrar ayağa kalkman gerekiyor ki eski sevgilinin gözünde tekrar e, bir caziben ve bir çekiciliğin olsun. E, sana şunu söyleyebilirim. Eski sevgiliyi geri kazanmanın en verimsiz yolu kesinlikle aşk acısı ile eski sevgilini, sevgiliyi kazanmaya doğru gitmek. Bu çok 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 yanlış. Bu aşk acını tabii ki yaşayacaksın ama aşk acısıyla, bu içindeki bu acıyla ona gidip yalvarmak, onu sürekli peşinden koşmak, iletişim kesmemek hiçbir netice almamanı sağlayacaktır. Doğru iletişim kurmalısın. Karşı tarafın içinden tekrar seni istemesini sağlamalısın. Bu sebepten dolayı iletişimi kesmen gerekiyor. Hiçbir şekilde bunu bunu yapmayayım mı yoksa hani sabırsızlanıyorum, ne yaptı acaba gibi hislerle ona geri yazmaya yeltenirsen kesinlikle yanlış olacaktır. Burada sana söylemek istediğim sabır, sabır, sabır. Biraz sabretmek gerekiyor. Biraz kendini, kendini hani ne derler, kendi iç huzurunu tekrar yakalaman ve buna kavuşman için biraz sabretmen gerekiyor. Lütfen burada biraz sabır diyorum. Evet, bu videoda bunu anlatmaya, anlatmaya çalıştım sana ve bunu kesinlikle uygula. Çok önemli. Ben de eski sevgilimi geri kazan, kazandığımda veya geri geldiğinde aynen bu iç huzurumu yakalamıştım ve çeşit ve iletişim kesinlikle de e, kesmiştim. Bu konuyla ilgili daha detaylı bilgi almak istiyorsan videonun şurasında aşağı yukarı şimdi ücretsiz sesli kitap yaptım sen, sen, senin için, sana özel. Bu ücretsiz sesli kitabı hemen şu anda dinleyebilirsin. E, şuradaki linke tıklayarak, yani şu üst sağ köşedeki linke tıklayarak e, benim e, internet e, sistemdeki bir form var. Oraya e-mail adresini gireceksin. O e-mail adresini girdikten sonra sana direkt bu ücretsiz sesli kitap ee, şu anda ücretsiz sesli, sesli kitabı dinleyebileceksin. Fazla da uzatmak istemiyorum veya bu videonun altında açıklama kısmında da bir link var. Bu linke de tıklarsan oraya yönlendirileceksin. Şimdi bu ücretsiz sesli kitabı dinle diyorum. Senin için çok faydalı ve önümüzdeki günlerde sana bu konuyla ilgili çok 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 enteresan bilgiler yollayacağım direkt e-mail adresine. Bu sebepten dolayı e-mail adresini gir diyorum. Bunu da söyledikten sonra mutluluk dolu bir gün. Ben Sinan Altıntaş ve tekrar görüşmek üzere.